Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Gözyaşı, umut ve ihtiras. Bizimkisi alev gibi biraz, alev gibi. Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme, ağlama, sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme, ağlama, sen gülümse daima. Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz. Hüzünlü sonbahar kapısından çıkmak gibi aydınlığa biraz. Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz.
Hayat ne bir dipsiz kuyu ne de dar bir sokaktır. Değişik yollar vardır, hepsi sevgiye çıkar. Senin yolun çıkmıyorsa gitmiyorsun demektir. Yani bugünden itibaren gitmeye başla, %100 sevgiyle buluşacaksın. Her şey sevgiyle geçer ve her şey sevgi için yapılır.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz.
2015 yılının 14 Şubat'ı. Kayahan, uzun bir aradan sonra yolu sevgiden geçen şarkılarıyla bir kez daha dinleyici karşısına çıkıyor. Bir yanında İpek Açar, diğer yanında 14 yıldan beri birlikte sahneye çıkmadığı Nilüfer. Binlerce insan soğuk havaya aldırmadan dolduruyor Beşiktaş meydanını. Kayahan'ın şarkılarını Kayahan'la birlikte söylüyorlar.
Gözyaşlarımdasın.
Kayahan, geçirdiği rahatsızlıklara, gördüğü tedavilere rağmen müziğin iyileştirici gücüyle, alkışlarla, sevgiyle tamamlıyor konseri ve tezahüratlarla uğurlanıyor kulise.
Allah'a emanet olun. Benden size hakkım helal, siz de hakkınızı helal edin.